Takvimler Anneler Günü'nü gösteriyor fakat içinde bulunduğumuz gerçeklik bugünü sadece mesajlarla, çiçeklerle, kutlamalarla geçiştirilecek bir gün olmaktan çıkarıyor. Bu ülkede hiç aklımızdan çıkmayan, unutamadığımız anneler var. İhmal zincirlerinin yarattığı felaketlerde çocuklarını kaybeden anneler var. Kadın cinayetlerine kızlarını kurban veren anneler var. Kurban olduğu için yarım kalan annelikler var. İş kazalarında hayatını kaybeden çocukların ardından okul yerine mezar taşı seçmek zorunda kalan, sessizce ağlayan anneler var. SMA'lı, DMD'li çocukların tedavilerine bir umut ulaşabilmek için valilik onaylı kampanyaları yürüten anneler var. Uyuşturucu bataklığına sürüklenen gençlerin göz göre göre yitip giden hayatlarının arkasında kalan anneler var. Bebeklerini aç bırakmamak için süt yerine onlara şekerli su içirmek zorunda kalan anneler var. Bayram sabahı suçsuz yere hapse atılan çocuklarının yollarını gözleyen anneler var. Şehit cenazelerinde ömürleriyle birlikte evlatlarını toprağa gömen, bayrağa sarılıp tabutlara sarılıp ağlayan, acıyı içine akıtan anneler var. Sistemin gidişatına sessiz kalanlara öfkesini içine atan, kelimesiz ama derin bir isyan taşıyan anneler var. Kimi zaman ekmek parası için sabahlara kadar çalışan, kimi zaman adalet için sokaklara dökülen, kimi zaman da sessizce yok olup giden anneler ve daha niceleri var bu ülkede. Gerçek bir Anneler Günü kutlaması bir annenin acısını görmekle başlar. Bir çocuğun yaşam hakkını savunmakla, bir annenin gözyaşını silmekle anlam kazanır. Tüm annelerin ve anneliği yüreğinde hissedenlerin önünde saygıyla eğiliyorum. Acılarına ortak, mücadelelerine yoldaş olduğumuzu bir kez daha haykırıyorum. Ve biliyorum ki bu ülkeyi değiştirecek olan yine annelerin gücü, sabrı ve sevgisidir. Anneler Günü'nün gerçekten kutlanabildiği bir Türkiye'ye kavuşmak dileğiyle.
Ben bilmem, hiç kendimi korumak zorunda kalmadım. Bilmem, ben bir çocuğu düşünmek zorunda olmadım. Hiç evlendirilmedim, evde dayak görmedim. Kendi evimde kendi odama zorla hapsedilmedim. Sözlerinizi kusmadım, yurdumdan edilmedim. Nefretinizle yanmadım, yakılarak can vermedim. Hiç kardeşim olmadı, hiç abimden korkmadım. Okuldan alınmadım, ben hiç öldürülmedim.